Yıl iki bin on beş. Suriye'nin harabeye dönmüş, umudun bile uzak durduğu küçük bir şehrinde, karanlık ve sessiz bir gecede genç bir anne, çocuklarına sımsıkı sarılmış, korku ve endişe içinde karanlığa bakıyor. Dışarıda yankılanan bombaların ürkütücü sesleri, annenin kalbini tarifsiz bir korku ve çaresizlikle sarmış. İşte tam o anda çaresizlikle dolu kalbinden sessiz ama derin bir yakarış yükseldi semaya doğru. Ya Rabbi, ey merhameti sonsuz olan Rabbim! Bu gece Kadir Gecesi'nin rahmetiyle, merhametinle bizlere yetiş. Çaresiz kaldık. Tutunacak dalımız, sığınacak tek kapımız sensin. Bizleri rahmetinin gölgesinden ayırma. Bizlere merhametinden bir pay nasip eyle. Sabaha karşı büyük bir patlama sesi tüm sessizliği yırttı. Bulundukları binanın yanı başına düşen bomba, ortalığı toz ve dumanla doldurmuştu. İşte o an Rabbimizin sonsuz rahmeti onları mucizevi bir şekilde kuşattı ve aile bu büyük felaketten en küçük bir zarar bile görmeden kurtuldu. Anne, yaşadıkları bu tarifsiz mucizeyi anlatırken sesi titreyerek şöyle diyordu. O an kalbime garip, anlatılmaz bir sıcaklık indi. Sanki bizi görünmeyen şefkatli bir el korudu. Rabbimizin rahmetiyle sarıp sarmaladı. İşte kardeşlerim, şimdi birlikte düşünelim. Bu yaşanan olay tesadüf olabilir miydi? Yoksa Rabbimizin Kadir Gecesi'nde kullarına bahşettiği eşsiz bir rahmet miydi? Böylesine mucizeleri içinde barındıran Kadir Gecesi nasıl bir gecedir? Günümüzün karanlık ve karmaşık dünyasında bizlere nasıl bir ışık olabilir? Gelin bunu hep birlikte derinlemesine anlayalım. Tarihin henüz sessizce ilerlediği, Hicri takvimin henüz başlamadığı yıllar. Mekke'nin dışında Hira Dağı'nın sakin, sessiz ve mütevazı bir mağarasında Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dünyanın karmaşasından uzaklaşmış, ruhunu Rabbine adamış bir halde derin düşüncelere dalmıştı. Kalbi hakikati arıyor, içindeki manevi açlıkla Allah'a yöneliyor ve sürekli olarak derin bir tefekkür ile dua ediyordu. O gece, yıldızların bile sükûna büründüğü sessizliğin içinde birdenbire gökyüzünü delen bir nur mağaranın her köşesini aydınlattı.
Kainat adeta nefesini tutmuştu. Yeryüzü semadan inecek büyük mucizeye hazırdı. İşte tam o anda meleklerin en yücesi olan Cebrail aleyhisselam tarifsiz bir güzellik ve heybetle ilk kez Peygamber Efendimiz'e görünerek şöyle seslendi. İkra bismi rabbikellezî halaka. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Bu emir karanlıkta kalmış gönüllere ışık olacak. İnsanlığı cehaletin karanlığından çıkarıp hidayetin nuruna götürecek kutsal bir başlangıçtı. İşte o gece sema ile yeryüzünün buluştuğu, Rabbimizin sonsuz rahmet kapılarının ardına kadar açıldığı, kalplerin şifa bulduğu geceydi. İnsanlığın kurtuluşu için gönderilen Kur'an-ı Kerim'in inmeye başladığı mübarek geceydi bu. Kadir gecesiydi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gecenin önemini şöyle anlatır. Kim inanarak ve sevabını umarak Kadir gecesini ibadetle geçirirse, geçmiş tüm günahları bağışlanır. İslam'ın büyük alimlerinden İbn Kesir rahimehullah Kadir gecesini şöyle tasvir eder. O gece meleklerin yeryüzüne inişi o kadar yoğundur ki, yeryüzünde adım atacak yer kalmaz. Denizlerin suyu tatlılaşır. Ağaçlar bile secdeye kapanarak Allah'ı tesbih eder. İşte Kadir gecesi böylesine manevi bir şölen, bir rahmet ve bağışlanma gecesidir. İmam Kurtubi rahimehullah da şöyle ifade eder. Bu gece samimi duaların reddedilmediği, af kapılarının ardına kadar açıldığı eşsiz bir zaman dilimidir. Sevgili kardeşlerim, gelin hep birlikte bugünün dünyasına, kendi hayatlarımıza bir bakalım. Durmadan koşturuyoruz, çabalıyoruz. Ama ne için? Daha çok kazanmak, daha fazlasına ulaşmak uğruna ruhlarımızı nasıl da ihmal ediyoruz? Hiç düşünüyor muyuz? Günlük hayatın bitmeyen karmaşası, üzerimize çöken stres ve içimizi kaplayan yalnızlık duygusu. Bunların her biri ruhlarımızdaki manevi boşluğu her geçen gün daha da arttırıyor. Kalplerimiz sanki huzura, rahmete susamış bir halde yaşıyor. İşte tam böyle bir zamanda Rabbimiz bizlere sonsuz rahmetiyle Kadir Gecesi'ni nasip ediyor. Bu gece kalplerimizi arındırmak, Rabbimize içtenlikle tövbe edip yeniden yönelmek ve dualarımızla gönül huzuruna kavuşmak için büyük bir nimettir. Gelin bu mübarek geceyi en güzel şekilde değerlendirelim. Ayrıca bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalplerimizin önemini şöyle vurguluyor. Dikkat edin, vücutta bir et parçası vardır ki, o iyi olursa bütün beden iyi olur. Bozulursa bütün beden bozulur. Dikkat edin, o kalptir.
Şimdi dürüstçe kendimize soralım. Kaçımız dünyalık telaşlarımız için sabahlara kadar uyanık kalırken, Kadir Gecesi'nin rahmetine kavuşmak için birkaç saatimizi ayırabiliyoruz? Modern hayatın bitmeyen koşturması bizi kendimizden, özümüzden uzaklaştırıyor. Depresyon, endişe, yalnızlık, bunların tümü ruhumuzun açlığını gösteriyor. Bugün birçok insan mutluluğu maddiyatta arıyor. Halbuki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize şu gerçeği hatırlatıyor. İnsanoğlunun bir vadi dolusu altını olsa ikincisini ister. Onun gözünü ancak toprak doyurur. Peki Efendimizin bu anlamlı sözü bize neyi anlatıyor? Günümüz dünyasına bir bakalım. Hep daha fazlasına sahip olmak istiyoruz. Elimizdekilerle yetinmekte zorlanıyoruz ve sahip olduklarımız bizi bir türlü tatmin etmiyor. İşte bu bitmeyen döngü kalplerimizi yorar, ruhlarımızı sıkar ve bizi gerçek huzurdan uzaklaştırır. Oysa gerçek huzur, gönüllerin doyduğu, kalplerin Rabbimiz ile dolduğu andadır. Gerçek huzuru bulmanın yolu Kadir Gecesi'nin mesajındadır. Durmak, düşünmek ve kalbimizi dünyanın geçici heveslerinden arındırmak. Peki bunu nasıl başaracağız? İşte bu özel geceyi hakkıyla değerlendirebilmek için gelin birlikte üç temel adıma odaklanalım. Birincisi, Rabbimize yönelip tüm samimiyetimizle tövbe edelim. İçimizde sakladığımız, belki hatırlamaktan bile utandığımız her günahımız için af dileyelim. Rabbimiz bizim samimiyetimizi görür ve O'nun merhameti, rahmeti sonsuzdur. İkincisi, Kur'an-ı Kerim'i açalım ve onu kalplerimizle okuyalım. Ayetlerdeki derin anlamlar ruhumuza nur olup karanlıklarımızı aydınlatsın. Rabbimizin kelamıyla kalplerimiz yeniden hayat bulsun. Üçüncüsü, ihtiyaç sahibi kardeşlerimize elimizi uzatalım. Onların duaları bizim kalplerimize ve hayatlarımıza bereket getirsin. Unutmayalım ki bir ihtiyaç sahibinin duası Rabbimizin katında en kıymetli hediyedir. Şimdi ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere öğrettiği şu güzel dua ile Rabbimize birlikte yönelip yalvaralım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme inneke afuv tuhibbul afve fa'fu anni. Yani Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Ne olur bizleri affet.
Sevgili kardeşlerim, unutmayalım ki Rabbimiz bizlerin kalplerimizin içindeki en ufak titremeyi bile bilir. Eğer şu anda kalbinizde bir ürperti, bir heyecan varsa, bu Allah'ın size olan daveti, rahmetinin bir işaretidir. Bu geceyi boşa geçirmeyelim. Dualarımızla gönüllerimizi Rabbimizin sonsuz rahmetine açalım. Ey merhameti sonsuz olan Rabbimiz! Bu Kadir Gecesi'nin yüzü suyu hürmetine kalplerimize huzur, ruhlarımıza şifa nasip eyle. Ümmeti Muhammed'e merhamet et. Sıkıntılarımızı gider, kalplerimizi birlik ve beraberlik ile doldur. Bizleri bağışla, cehennem azabından koru ve sonsuz rahmetinle bizlere muamele eyle. Amin.